Namazlarının iptal edilmesinin ardından gözler Türkiye'deydi. Türkiye'de acaba bu konuyla ilgili neler yapılıyor? Diyanet İşleri Başkanlığı bu konuda bir açıklama yaptı mı diye beklenirken tabii Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu koronavirüs nedeniyle cuma namazına yönelik açıklama yayınladı. Kurul hastalığın e, yayılmaması için, yani insanların bir araya gelmemesi için önlemlerin alınması gerektiğini ama cuma namazlarının da devam olarak e, belli bir ölçülerde hijyene dikkat ederek kılınması, e, yaşlıların da evde namazlarını kılınması gerektiğini belirtti. Şimdi o haberimizi izliyoruz.
Diyanet İşleri Başkanlığı, Din İşleri Yüksek Kurulu, koronavirüs nedeniyle cuma namazına yönelik açıklama yayınladı. Kurul, hastalığının artmasından veya uzamasından endişe eden kimselerin cuma namazı kılmakla yükümlü olmadığı kaynaklarımızda açıkça ifade edilmiştir, dedi. Din İşleri Yüksek Kurulunca Diyanet İşleri Başkanlığı resmi internet sitesinden yapılan cuma namazına yönelik açıklamada şu ifadelere yer verildi. Dünya Sağlık Örgütü tarafından küresel bir salgın olarak ilan edilen, henüz tedavisi bulunamayan koronavirüs nedeniyle cuma namazı ile ilgili aşağıdaki açıklamanın yapılmasına ihtiyaç duyulmuştur. Cuma namazı, itap, sünnet ve icma ile sabit olup cemaatle kılınan ve şartlarını taşıyan her mükellefin yerine getirmesi gereken farz bir namazdır. Bununla birlikte can ve mala yönelik tehlikeler ve hastalık gibi çeşitli mazeretlerin cuma namazına gitmemeyi mübah haline getirdiği bilinmektedir. Bu kapsamda hasta olup cuma namazına gittiği takdirde hastalığının artmasından veya uzamasından endişe eden kimselerin cuma namazı kılmakla yükümlü olmadığı kaynaklarımızda açıkça ifade edilmiştir. İslam'ın hayatın korunmasına yönelik aldığı önlem olarak bulaşıcı hastalık durumu da aşağıda zikredilen şartlar çerçevesinde cuma namazı ile ilgili bir mazeret olarak değerlendirilmiştir. Bu çerçevede koronavirüs hastalığının görüldüğü ülkelerde yaşayan ve yüksek risk grubunda bulunan Müslümanlar mazeretli sayılacağından cuma namazı yerine evlerinde öğle namazını kılabilirler. Koronavirüs hastalarının veya şüphe nedeniyle gözetim altında tutulanların cuma namazı veya başka bir gerekçeyle insanların toplu halde bulunduğu mekanlara gitmeleri caiz değildir. Kamu sağlığını korumakla yetkili otoritelerce karar alınması halinde hastalığın yayılmaması için karantina kapsamında tutulan bölgedeki kişilere cuma namazı farz değildir.
Bugün dünyanın dört bir köşesine yayılan koronavirüsün de inşallah şifası bulunacaktır. Nitekim Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın buyurduğu gibi Allah indirdiği her hastalığın muhakkak şifasını da vermiştir. Bizlere düşen ise hastalığa yakalanmamak için tedbiri elden bırakmamaktır. Tedbir müminden, takdir Allah'tandır.
Aziz müminler, bu salgından korunmak için öncelikle beden, kıyafet, yiyecek, içecek ve çevre temizliğine dikkat edelim. Bulunduğumuz ortamı sık sık havalandıralım. Öksürdüğümüz ya da hapşırdığımız zaman tek kullanımlık mendillerle veya dirseğimizin iç kısmıyla ağzımızı kapatalım. Kalabalık ortamlardan uzak durmaya gayret edelim. Özellikle lavabo, abdesthane, kapı kolu ve masa üstleri gibi el temasının yoğun olduğu alanları temiz tutalım. Ellerimizi her zamankinden daha fazla sabunla ve ovalayarak yıkayalım. Kirli ellerimizle ağzımıza, burnumuza ve gözümüze dokunmayalım. Camilerimizde ortak tesbihleri kullanmak yerine parmaklarımızla ya da şahsi tesbihimizle